Köy okullarıyla vedalaşacağız. Yarın sabah buluşacağız. Hoşça kalın.
Köy Okulları Yardım Projesi bin sekiz yüzün üzerinde okula kırtasiyeden giyime, okul tadilatından sağlık alanına kadar pek çok konuda destek sağlıyor. Proje sesini duyurup daha çok okula ulaşmak istiyor. Cafer Caniş iki bin on dört yılında eğitime destek olabilmek için Köy Okulları Projesi Yardım Derneği'ni kurdu. Başlattığı projeyle okullara bakım, öğrencilere kırtasiye, giysi ve kütüphane gibi pek çok destek sağladı. Kampanya sayesinde köy okullarında on beş kütüphane açıldı. Durumu olmayan ailelere de gıda desteği, giyim desteği, ev tadilatı, sağlık desteği, üniversite öğrenci bursu, akülü ve tekerlekli sandalye desteği gibi yardımlarda bulunuluyor. Peki proje nasıl çalışıyor? Öğretmenlerden gelen ilanlar sosyal medya üzerinden paylaşılıyor ve ihtiyaçlar destekçiler tarafından karşılanıyor.
Yüzümdeki gözyaşını.
Proje bugüne kadar yüz binin üzerinde öğrenciye eğitim desteği, otuz binin üzerinde öğrenciye bot ve mont desteği, dört bin öğrenciye çanta seti ve kırtasiye malzemeleri hediye edildi. beş binin üzerinde aileye yardım ve dezavantajlı çocuklara elli beşin üzerinde akülü ve tekerlekli sandalye ulaştırıldı ve daha pek çok destek gerçekleşti. Proje seslerini duyurarak daha çok okula ve öğrenciye ulaşmak istiyor.